E, cinsel fonksiyon bozukluğu öncelikle nedir?
Cinsel işlev bozuklukları öncelikle cinsel isteksizlik, sertleşme yetersizliği, erken boşalma, bazen boşalma olmadan ereksiyonun kaybı, bazen boşalamama, bunların tümü cinsel işlev bozuklukları adı altında toplanır.
Hocam nedenleri nedir?
Nedenleri psikolojik veya organik olabilir. Bazen psikolojik nedenler ileri dönemde organik bir neden haline dönebilirler. Ee, psikolojik nedenlere gelince daha çok yetiştirilme tarzıyla ilgilidir. Çevre baskısı, aile içindeki baskı, ailede eğitimin olmaması, belki aile bireylerinin konuyu bilmemeleri, okul düzeyinde eğitimin olmaması, cinsel deneyimsizlik, ilk deneyimlerdeki başarısızlık, tatminsizlik, bütün bunlar dinsel baskılar, tümünü bir araya getirecek olursak bunlar genelde olayın psikolojik boyutunu e, sağlar. Onun ötesinde de organik şey olaylara gelince bizim değişik rahatsızlıklara bağlı olarak ortaya çıkar bunlar. Hormonal bozukluklar olabilir. Bunlar çok küçük yaştan, çocukluk çağından bile gelebilir. Örneğin testosteron hormonu yeteri kadar salgılanmadı, testis fonksiyonlarının yetersiz olduğu durumlar. Yahut hipofizden salgılanan testisten bu hormonun salgılanmasını sağlayacak olan hormonların yetersiz düzeyde olmaları. Tiroid hormonlarındaki azlık veya çokluk, prolaktin adını verdiğimiz beyinden salgılanan bir hormonun fazlalığı, bütün bunlar cinsel işlev bozukluğuna hormonal düzeyde neden olurlar. Ayrıca doğuştan cinsel organdaki gelişim bozuklukları, idrar yolunun penisin alt veya üst yüzünde olması, penisin yeteri kadar gelişmemiş olması, obeziteyle beraber özellikle kalça ve karın bölgesindeki yağlanmayla birlikte olan cinsel gelişim yetersizlikleri ki bunlar çocuklarda çok dikkat edilmesi gereken bir husustur. Ayrıca çocukların testislerinin doğuştan kasık kanalının içinde mi yoksa torbaların içinde mi olmasına mutlaka aileler baksınlar. Torbaların içinde değilse çocukların testisleri öncelikle bir hekime götürmeleri gerekmektedir. Keza cinsel organ gelişiminde de bir anomali varsa idrar yolunun anormal bir yere açılmış olması, penisteki küçüklükler, bunlar genelde ailenin nazar dikkatini çekmesi gerekir. Yine erginlik çağı adını verdiğimiz işte on iki ile on beş yaş arasındaki o dönemde çocukta seste bir kalınlaşma olmaması, kıllanma olmaması, vücutta yağlanmanın olması, cinsel anlamda tam gelişmenin görülmemesi, bunlar aile için uyarıcı olmalı. Daha, evet. Daha ileri dönemlerde, erginlikten sonra ise bir takım hastalıklar devreye çıkıyor ki bu hormonal bozukluklar dışında örneğin şeker hastalığı, bugün cinsel iktidarsızlığın en önemli nedenlerinden birisi de şeker hastalığı.
Çok genç yaşlarda, artık otuzlu yaşlarda, yirmi beşli yaşlarda genç diyabeti adı altında ortaya çıkmakta. Onun ötesinde yüksek tansiyon bugün çok genç yaşlarda da kendini gösteriyor. Kalp hastalıkları, doğuştan oluşan bir takım e, nörolojik rahatsızlıklar veya daha sonra da gelişebilir. Efendim e, Parkinsonizm, M S adını verdiğimiz nörolojik rahatsızlıklar. Ayrıca tansiyon dışında damar rahatsızlıkları, bütün vücuttaki en ince damarından tutun da en büyük damarına kadar tıkanmasına neden olan ateroskleroz veya arterioskleroz adını verdiğimiz halk arasında damar sertliği dediğimiz rahatsızlıklar, bütün bunlar genelde ereksiyon kusurlarına neden olur. Yapılan bir takım ameliyatlar ki en başta gelen prostat kanseri ameliyatıdır. Artık çağımızda robotik cerrahinin gelişmesiyle beraber prostat kanserinde ki ameliyattan sonra eskisi kadar sık ereksiyon kaybı pek görülmemekte. Çünkü sinir koruyucu cerrahi önem kazanmış oluyor. Makatın son bölümü, daha doğrusu kalın bağırsağın son bölümdeki ameliyatlar, biz buna rektum bölgesi diyoruz. O bölgeden geçen, bizim e, cinsel bölgeye gelen sinirlerin zedelenmesi nedeniyle ameliyatlarında genelde cinsel iktidarsızlığa neden olur. Ayrıca nöroşirurji ameliyatları, gerek kemik leğen içerisinde gerek, gerek bel düzeyinde yapılabilen bir takım nöroşirurji ameliyatlarından sonra da ereksiyon kusurları ortaya çıkarılabilir. Ayrıca geçirilen felçler bel düzeyinde, bunlar da genelde cinsel iktidarsızlığa neden oluyor. Yine bizim en çok gördüğümüz rahatsızlıklardan birisi de venöz kaçak dediğimiz bir olaydır. Yani atar damarla gelen kanın normalde peniste tutulması gerekirken toplar damar yönüne kaçtığı, oradaki kapakçıkların iyi çalışmaması nedeniyle ortaya çıkan venöz kaçak adını verdiğimiz bir rahatsızlık vardır ki bu da genelde ereksiyon kusuruna neden oluyor.
Evet. Hocam cinsel e, fonksiyon bozuklukları her yaşta görülebiliyor mu?
Her yaşta görülebilir. Şimdi yine biz nedenleri sayarken bir şeyi atladık. E, ilaçlar çok önemli ki en çok cinsel iktidar bozukluğuna neden olan ilaçların başında, isteksizliğe neden olan baş, ilaçların başında e, antidepresanlar geliyor. Bugün çok yaygın kullanılıyor toplumda. Ne yazık ki genç insanlarda bir hayli yaygın kullanılıyor. Öte yandan da belki gerekli gördükleri için ilgili uzmanlar tarafından da bu ilaç fazlasıyla verilmekte, çok uzun süre kullanmakta. Dolayısıyla cinsel iktidarsızlığa ve ereksiyon kusuruna neden oluyor. Ayrıca Parkinsonizm'de kullanılan bu titremeleri engelleyici ilaçlar, M S'te kullanılan tansiyon düşürücü ilaçlar, alerji gidericiler, kolesterol düşürücüler, daha sayabileceğimiz bir sürü ilaç aynı zamanda ereksiyon kusuruna neden oluyor.
Evet.
Şimdi yaş olayına gelince tabii bu olayların hepsi her yaşta görülebilir. Cinsel isteksizlik genç yaşlarda daha çok psikolojik faktörlere bağlı olarak ortaya çıkabileceği gibi biraz önce bahsettiğim hormonal bozukluklarda, yani testosteron hormonunun yetersizliğinde, efendim prolaktin hormonunun yüksek olmasında veya tiroid hormonunun düşük olmasında genelde böyle bir cinsel isteksizlik söz konusu oluyor. Psikolojik faktörler, Ee, daha çok aile içi geçimsizlikler, iş hayatındaki başarısızlıklar, ilk deneyimlerdeki başarısızlıklar, tatminsizlikler, partneri beğenmeme, arzu etmeme gibi bir sürü faktör ki mesela başlangıçta iyi giden bir cinsel ilişkinin zaman içerisinde azalmasının nedeni e, bu genelde çiftler arasındaki iletişim kopukluğundan ortaya çıkmakta ve cazibelerin kaybolması, yani kadın olsun erkek olsun birbirine karşı duyulan cazibelerin kaybolmasının da bu işte rolü var. Aşırı yorgunluklar bedensel olarak çalıştığı iş dolayısıyla uykusuzluklar veya beyinsel yorgunluklar, sürekli bilgisayar ekranı karşısında olan veya sürekli düşünerek işini yürütmek zorunda olan insanlarda da bu cinsel işlev bozukluğu, isteksizlik ve ereksiyon kayıpları görülebilmektedir.
Görülebiliyor. Size gelen hastalarda hocam sıklıkla <clears throat> hangi yaşlarda e, şikayetçiler?
Şimdi hastalar bana her yaştan geliyor, yani genç hastalar da geliyor. Çok ileri yaşlardaki hastalar da geliyor. Nitekim seksen altı yaşında bir hastam vardı. Ki düşünebiliyor musunuz? Yani o yaşa kadar.
Maşallah.
Çünkü bu yaşlı insanların birçoğu yeniden evlenmek zorunda olabiliyorlar.
Evet.
Yani eş tercihi dolayısıyla yalnız kalmaları nedeniyle evlenebiliyorlar. Bir kısmı da gerçekten kendini çok iyi hissettiği için mesela yine seksen beş yaşında bir hastam vardı. Gayet fit, sportman, sağlıklı, hiçbir zaman seksen beş yaşında diyemeyeceğiniz bu kişi de normal cinsel işlevini yerine getirmek hakkı olduğu için bir yerde herkes için bu bir haktır. Bana başvurmuştu. Nitekim tedavi oldu. Halen devam eden seksen iki seksen üç yaşında hastalarım var. Bunlar da sonuçta tedavi olabiliyorlar veya verilen tedaviden yararlanıyorlar. O nedenle yaş sınırı yok. Cinsel e, olgunluğun başladığı erginlik çağından ölene kadar geçen süreç içerisinde erkeklerde bir cinsel aktivite söz konusu. Tabii yaşla beraber aktivitede bir azalma olması ve isteklerde azalma olması doğal.
Evet.
İsteksizliğe bir başka neden de biraz önce saydığım yine de diyabet önemli bir faktör. Özellikle yüksek kan şekeriyle seyreden kişilerde. Tansiyon hastaları, koroner hastaları, bunlar da tabii şöyle, koroner hastaları genelde korkuyorlar yani e, herhangi bir yaşam endişeleri olduğu için bunların da cinsel aktivitelerinde azalma olmasının nedeni gerek arzu ettikleri ilaçları kullanamamaları cinsel anlamda, gerekse de ki biz bundan birçoğuna farklı tedaviler veriyoruz, ilişkiden korkması, yani böyle bir ilişki sonucunda yeniden bir enfarktüs geçirme veya hayati tehlike korkusu ortaya çıkabiliyor.
Evet. Hocam gelen hastalarınızda genelde şikayetler neler? Daha çoğunlukla yani.
Yani çoğunlukla gençlerde en çok ortaya çıkan neden erken boşalma. Erken boşalma tabirini biraz açmak gerekir. Nedir?
Evet.
Erken boşalma, karşı tarafın tatmini için gereken süreden daha önce ereksiyonun kaybolmasıdır. Yani eşin veya partnerin tatmini için bir süre gereklidir. Bu kadından kadına değişmekte olduğu gibi aynı kadında da Zaman içinde değişiklikler gösterebilmektedir. O andaki psikolojik durumu, cinselliğe hazırlanması, yorgunluk durumu, bütün bunlar kişiyi etkilemekte. O nedenle aynı kişi diyelim ki bazen beş dakikada tatmin olurken aynı kişi bazen on beş dakikada tatmin olabilmektedir. O nedenle bir zaman sınırı koymak zor ama yapılan araştırmalar şunu göstermiştir ki ortalama olarak bu süreler beş ila on iki dakika arasında geçen süre içerisinde genelde e, gerçek anlamda eşte, yani bayanda bir tatmin oluşabilmektedir. Artık eşler bu süreyi kendileri kendi aralarında tayin edebilmektedir.